Cemal Bey sabah kahvaltı yapmaz. Evde ilaçlarını içer, iş yerine öyle gelir. Öğle yemeğini on ikide yer. Zeytin, karabiber ve bal sevmez. Önüne koyarsan fırçayı yersin. Öğlen yemekten önce şeker ilaçlarını içer. Akşam yemeğini altıda yer. Bir dakika geciktirmez. Akşam ilaçlarını saat onda içer. Bütün ilaçlarından birer takım senin yanında her zaman olacak. Gece on birde mutlaka yataktadır. Bir altın kural daha sana. Cemal Bey'le yan yana yürürken sakın bir adım bile önüne geçme, üzülürsün. Beraber gittiğiniz yerlerde gözün açık olsun. Mutlaka konuşulanları not et. Sana ertesi gün olan bitenle ilgili soru sorabilir. Yüzüne boş boş bakarsan fırçayı yersin. Onunla birlikte tanıştığın insanlara daha sonra hediye göndermen gerekebilir. Ne göndereceğini sen seçeceksin. Yanlış hediye seçersen yine fırçayı yersin. O yüzden Cemal Bey'in yanında gördüğün insanları iyi gözlemle ki doğru adımlar atabilesin. Cemal Bey içki içmez, içeni de sevmez. Topluluk içinde sadece portakal suyu içer, o da sadece bir bardak. Bu adam acaba ne düşünüyor diye yüzüne bakarak anlamaya çalışma. Boşa uğraşırsın. Cemal Bey gerçek duygularını hiçbir zaman yansıtmaz. İnsanlar o ne düşünüyor bilsin istemez. Sen de onun gibi olmalısın. Sana fikrini sorarsa açıkça söyle. Cemal Bey dışında kimseyle gerçek fikirlerini paylaşma. Damadı Sezai Bey'le bile. Yani ketumlukta Cemal Bey gibi ol. En önem verdiği şey dış görünüşü, en çok da kravatı. Eğri olduğunu sen uyarmadan o fark ederse bitersin. Kalabalıkları hiç sevmez. Gittiği davetlerde en fazla yarım saat durur. Kim ne derse desin, vakti doldu mu çıkar. Sen de çıkacaksın onunla. Kalmak istediğini hissederse iyi olmaz. İş ilişkisi olan insanlarla özel ilişki kurman yasak. Aynı masada birlikte oturduğunuz herhangi biriyle dışarıda görüştüğünü duyarsa ya da görürse yanında barınamazsın. Canından çok sevdiği bir kızı var, Sevda. Şimdi Paris'te. Ondan başka da kimseyi sevmez. Damadı Sezai Bey'den mümkün olduğunca uzak dur. Çünkü Cemal Bey, Sezai Bey'i seveni de sevmez. Sabırlı olursan Cemal Bey ile çalışmaya devam edersin. Sabrın ne kadar kuvvetliyse işinin ömrü de o kadar uzun olur. Yanındakine güvenmek ister. Zor güvenir. Ama bir kere güvendi mi sırtın yere gelmez. Güvenini bir kere kırarsan sana ikinci şans vermez. İhaneti de hiçbir zaman cezasız bırakmaz.